Şey Sizle, ben sal filan demeyeceğim. Hem kızım demeyeceğim. Tamam öyle de. Nasıl geçti bayramın? Hayırlı <laughs> bayramın. Hayır işte. Çocuk. Allah sizden çok mutlu olsun. Allah Ne güzel. Biz de A beni gördüğünüzde gördüğünüz çok mutlu olduk. Sen böyle. çok geldin. Nereden buldun? Çekiyordum. Sağ olun. Allah bizi karşılaştırdı. Ben de seni ne çok var. sevdim. Ne güzel. Vallahi çok çok. Allah razı olsun. Maşallah. Hmm. Çok çok güzel. <laughs> R uh, da... aí, <gülüyor> <gülüyor> Tamam tamam yaparız inşallah Benim elimden mi yemek istiyorsun kirazları Hayırlı bayramlar Hepinize sağlık hanımlar Elinize sağlık <laughs> <laughs> <Ay, gülüyor> Allah bir çok sağlık versin. Aman Allah razı Her zaman buyurun gelin. Her zaman bekleriz. Amin. Amin. Çok teşekkür ediyoruz. Aslam, i̇nşallah. En en inşallah şehit ailelerimiz de böyle başımızdan e, e dualarını e eksik etmesin. Amin. Hayırlı bayramlar. Ah, hayır, Allah'a hayır. emanet Yani her şey geçecek. Bunu